Ee, o zaman şöyle yapalım. Sen yukarıya çık. Keyifli keyifli banyo yap. Tadını çıkart. Buradaki her şeyi ben halledeyim.
Emin misin?
Sen bana ne zaman güvenmeyi öğreneceksin acaba?
İyi tamam. Ha şey bu arada...
Ee, bu arada senin fıstığa alerjin var. Acı yemekleri çok fazla sevmezsin ve fazla pişmiş yemeklerden nefret edersin. Ben seni çok iyi tanıyorum Yasemin. Keşke sen de beni tanımak için şu aramızdaki cam duvarı bir kaldırsan.
İyi madem.
Tamam tamam. Tamam. Tamam bitti. Lütfen kendine gel. Korkutma beni hiç. Hiç. Korkutma beni. Korkutma beni.
En sevdiği, en sevdiği yemekleri yapmıştım ona. Ben onu kaybetmek istemedim. Ben onu kaybetmek istemedim.
Yeter! Kendine gel. Kendine gel. Bilerek ya da kazayla fark etmez. Ayşe öldü artık. Bu gerçeği kabullen. Duydun mu beni? Bu gerçeği kabullen. Kendine gel.
Ben onu çok seviyorum anne.
Sevmiyordun. Sevdiğini sandın. Sevseydin yaşardı. O peşinden koştuğun, yemekler yaptığın uğruna anneni bile hiçe saydın. Kız da seni sevmedi. Kendini kandırıyorsun. Seni bu hayatta koşulsuz sevecek tek bir kişi var. O da benim. Anne. Diğerleri gelip geçici. <laughs> Ya paran için, ya menfaatler, ya, ya da korktukları için yanındalar, yanındaydılar. Hepsi, hepsi, herkes bir gün gidecek. Senle ben kalacağım.
Beni kimse sevmeyecek yani.
<laughs> Seni ben çok seviyorum. Seni ben çok seviyorum. Ve hep çok seveceğim. Yetmez mi? Hadi kalk. Hadi. Hadi kalk. Evimize gidelim hadi. Hadi güzelim ver onu bana. Ver, ver. Hadi güzel oğlum. Hadi güzel oğlum. Hadi. Hadi.